Bu arada da bebeği çekerken bir görüntüyü işte bir hanımefendi hatta ana haberlere bile mesela konu oldu. Ben ana haberlerde görünce siz...
Ne?
Evet, evet.
Gerçekten mi?
Biz oradayken basın takip etmediğimiz için hiç haberimiz yok tabii. Ya orada birinin fotoğrafı çekip çekmemesi de dert değildi. Kusura bakmayın, saçımı toplayacağım da.
Estağfurullah.
Hani bir sürü kişi bizi bir yerde çekiyor da bu kadar Türk halkı nazara, işte çocuk fotoğrafı koymamaya falan dikkat ederken birinin gelip böyle planlı bir şekilde oradan görüntüleyip sonra pardon deyince kaçıp uzaklaşması garip geldi.
Evet, biraz da orada, yani, artık çok sınır tanımaz bir noktaya da geliyoruz ya yavaş yavaş.
Evet. Evet.
Yani, evimin önünde, hani, bu iş olurken, hani, önce bir gördüm, kaçmaya çalıştım, sonra böyle oldum. Ben niye kaçıyorum ki dedim. Bir dakika hanımefendi, hani, neden bir sormadan, bir izin istemeden şey yapıyorsunuz, çekiyorsunuz dememe kalmadan kaçmaya başladı. O kaçınca Emre de kovaladı. Dedim ki bırak kovalama.
Bir de ajan gibi ben takip ettim kadını bulurum diye. Hasır şapkalı bir kadın takip ettim.
<laughs>
Başka hasırlı bir kadın geldi. Öbürünü bulamadım.
Karıştırdı. <laughs> Karıştırdı.
Diyorum James Bond gibi şapkayı çıkarıp birine takıp kendi saklandı mı falan. Onu aradım, öyle enteresan.
Oluyor canım.
İş olacak mı efendim bu sene? Dinlenecek misiniz? Ne yapacaksınız? Planlar nedir?
Yani, şöyle bir bilmiyorum, hani, bakacağım ama, yani, hani, şey, Luna için de şu an çok böyle anneye düştüğü bir zaman, hani, çok hazır da hissetmiyorum kendimi, çok ayrılmaya da hazır hissetmiyorum ama bir yandan da dönmek lazım.
Evet.
Sonuçta o da benim işim ama bakalım, yani, hani, çok acayip böyle, "A, bu neymiş?" dediğim bir iş olursa.
Belki sizinle beraber karavanlarda.
<chuckles> Ya, çok karavanlara da sürüklemek istemiyorum, hani, o da olsun istemiyorum ama bakalım ya, yani, hani, hakikaten çok böyle heyecanlandıracak da bir şey olursa bir şekilde dengelemeye çalışırım.
<laughs> Bir de bir dolandırıcılık haberleri var. Yani sizin ve meslektaşlarınızın ismini kullanarak bazı...
Ya, oraya nasıl düştük gerçekten bilmiyorum ve, yani, ne zaman, işte, bununla alakalı adli bir sürece girmeye çalışsak da diyorlar ki bu, hani, onlar bunu yapacak yapacak ve istedikleri zaman bitirecek. Galiba anlayamadığım bir şekilde buna engel olamıyoruz. Yazık galiba buna düşüp burada galiba para kaybeden de birileri olmamıştır umarım diye düşünüyorum.
İnşallah.
Ama, yani, hani, bu artık teknolojinin geldiği noktada bir şekilde kaçamıyorsun galiba. Çok da anladığım konular değil. Hani, ilk başta bir şey yayınlamak istemedim. Hani, bunun zaten çok dolandırıcılık olduğu belli.
Evet.
Hani, buraya bir şey yayınlamaya ya da bir şey yapmaya gerek yok diye. Sonra baktım ki iş büyüyor ve, yani, gittikçe farklı farklı sitelerden bir sürü haber çıkıyor. Sonra, işte, adli bir sürece gitmeye çalıştık, işte, siber suçlar falan. Ama herkesin dediği şey aynı. Maalesef galiba orada yapılabilecek bir şey yok.
İnanmayın arkadaşlar. Böyle bir şey olsa yazın o bulaşık yıkıyor olmaz. Ben de barda çalışıyor olmam yani.
<chuckles> Evet ya, öyle yazacaktım hakikaten yani.
Yani
<laughs> Milletin tatil yaptığı gün biz böyle bir...
Böyle bir yatırım fikrim olsa aynen öyle. Bulaşık yıkayıp küllük temizliyor olmazdım orada büyük bir ihtimal ama.
Yani şöyle düşünsenize, bir sabah kalkıyorsunuz, sosyal medyadan DM'den mesaj geliyor. Size inandım, şöyle yaptım, bunu yatırdım falan.
Çok, çok üzücü yani.
İster istemez değil mi? Yani.
Evet, tabii ki yani ama insanların artık dikkatli olması lazım ama işte dediğim gibi öyle bir şey ki yani mayın tarlası gibi. Hani ben anneme, anne sakın buna düşme, aman ha şey dolandırılırsın derken kendim bazen bir dolandırıcılığın içinde buluyorum kendimi.